O. Vur. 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 Öldü. Vur öldür. Çık geri şimdi. Önündeki mageyi tuttun mu? Çık geri, mageler geliyor. Çık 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 çık. Bahçeye gir. Gir bahçeye. Gir bahçeye. Gir gir gir. Bir anda dön arkana hazır. Şimdi torlu. Oyna buraya. Dön. Legendary Dreams hazır. Şimdi. Vur. Ekskrimle. Ekskrimle kafası torlu. Torlu. Vur. Vur. Amına koyduğumu şempanzesi seni. Gel. Gel benimle. Gel bak burası çok güzel. Benimle gel. Hey.
Mage geliyor bizim arkamızdan. Onların bahçede.
Good, good, good tut. Good army. Malisli.
Geç vuracak geliyor.
Tut diğerini süperi var.
Bırakmadı peşini.
Öldür onu. Çık oradan. Benimle gel. Benimle gel. Benimle gel. Gel benimle tut asas hazır. Şimdi.
Size döndüler. Size döndüler.
Düş aşağıya. Aşağıya düş. Aşağıya düş. Aşağıya düş. Fulledim. Düş aşağıya. Buğra tek aldım sana, durma. Kes şu önündekini.
Ayaktayım.
Otur buraya torlu.
Burada oyna.
Otur burada oyna. Oyna burada.
Bir 10 aldım.
1960'ta ben bastım. İçindeki asası kes. Kes. Hemen Z benimle gel. Gel hemen tut monster'ı. Bowzilla geldi.
Geç vurdu.
Malisli vur. Vur.
Geç sağın.
Vur gördüm oraya. Vur. Bizim mageler kapışıyor oraya. Mage'ye destek at.
Bir 10 aldım.
Gel bizim mage'ye destek at. Gel. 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 Şuradaki asasları tut hazır. Oraya bir tor koydum. Torment'le okçular oyna. Asaslar oyna. Oyna. Şu asası kes.
Geç vurdu.
Çık bize vurmayacak. Çık aldım ama ben.
10 aldım.
Saldı 960 aldım. Dön şimdi Z hazır. Şu asası da kes. Geri gel. Geri gel. Geri gel bir daha vuracak. Çık. Onlardan ayrıl. Magelerden ayrıl. Aldım onu. Dön şimdi oraya hazır. En önde kalan. En arkada kalan. Hazır. Narjin pasyon hazır. Vur Malisli.
10 aldım.
Vur. Vur. Torlu orası. Vur. Devam et oradan. Mage kes. Mage kes. Mage kes. Mage kes. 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 Mage kes. Kaçırma. Mage kes. BG'yi kes. BG'yi kes. Kes BG'yi.
Yere değişmiş lan. İki tane veriyor şey Garges.
He. Devam et. Şimdi ne yazıyor?
10 aldım.
Devam et.
960'ta bastım.
Devam et. Oraya bir daha tor koydum parti başkanına doğru. Hemen pasyon hazır. Kes pasyonu. Kes. Kes. Bırakma kes. Belviye'yi kes. Kes. Narjin'i kes. Kes şu egoyu da. Egoyu da kes. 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 Kes sağında az.
Değil.
Bir 10 bastım.
Love.
Karşıya geçtiler galiba. Tamam yürü benimle.
Konum yok Mehmet.
İki.
Tamam bende var ya.
İçeride CR yapalım. Boş ver şeyi.
Aynen öyle yapıyoruz ya kanka.
İçeride diyorum içeride.
İçeride mi? İçeride bizi sikerler kanka.
Yok la köşeye bir yere geçtik mi hiçbir şey olmaz.
Tamam.
Oyna şuraya.
Çıkardıkların daha fazla para eder ben söyleyeyim sana.
Ya orası öyle de kanki. Sikiyorlar bizi ya. Şuna vur. Vur torlu orası. Kes şurayı. Yürü. Şu cüce mazeyi gördün mü? Mazeyi, mazeyi. Mazeye vur, mazeye vur. Cüce mazeye vur. Cüce mazeye vur. Vur, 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 vur.
Bu orospuyu kesin.
Bir maçı.
Vur Malisli vur. Vur, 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 vur. Şuna vur.
Abi Mage niye düşmedi?
Parazit Malis şu adam. Tut okçuyu hazır şimdi.
Gel geliyor.
Develi Malisli vur okçuya. Gel benimle. Gel benimle. Gel önüne yürü. Çık aradan. Çık. Hazır şimdi. En arkada CRV tut onu. Kes onu. CRV'yi kes. CRV'yi kes. Kes CRV'yi. Vatlar geliyor. Çık. Kaç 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 kaç.
10.
Aldım onu. Ben de aldım bir. Dön vatlara hazır. Tor koydum oraya. Torlu. İçindeki Violetta süperi var. İçinde varıyor geliyor. Vur. Develi Malisli. Bak, bakkalı kes.
Malisli.
Bakkalı kes. Gel benimle. Gel şunu kes. Bak birli sağda.
Malisli o da.
Sağdaki mageyi kes Malisli. Kes şunu. Tut kudu hazır. Vur.
Malisli.
Vur. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı kill. Hızlı hızlı kill. Hızlı kill. Hemen hemen sağındaki solundaki Malisli.
Solundakini.
Hemen devam et. Arkandaki hazır. Şimdi.
Malisli.
Arkanda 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 kanka. Debeli Malisli bak. Monu'ya doğru kaçıyor. Hemen geldin kafamdan gel. Dön. Dön arkana hazır.
Mageler geldi Ayko.
Okçular tormentli. Oyna. Asas sablı. Buğra öyle önden gidersen yerler seni.
Aldım onu.
Yerler seni bebeğim. Tut birliği süperi var. Kes o birliği.
Bir aldım. Durma, durma, durma.
Kes o birliği. Hemen Bro'u kes Malisli. Oyna.
Geç burada.
Çık geri aldım.
10 aldım.
Yemedi. Neredesin Yasuo? Kaldırdım. Yasin çık. Çekersin.
Ha, batlar da geldi kanka. Çekeceğim ama yok.
DB, Tor, Asas, Mage.
Hatta 2'ye seri. Seri 2'ye gel. Hadi. Bekleme yapma hadi. Buğra o kadar rahatım ki. Yayın saatini yatmışım ya.
Ya saati ben de açtım. Dün 5 saat yayın açtım ya.
Yürü.
Malisli.
Yürü devam et.
Burana.
Kes onu. Onu kes, onu kes bırakma. Çık geri. Çık geri, bunlar çok sağlam.
Gününüzü aldım.
Çık bunlar 3 price, 4 price tam ona koyayım. Bir anda dön arkada hazır kürpü yestin. Hazır şimdi. Vur develi Malis. Ahmoş tek.
Aldım onu.
Ahmet'in içinde asasa vursana Malisli. Kes onu.
Buna vur.
En sağdan gel. En sağdan gel. Önünün içine asas hazır. Öldü. Hemen diğerine vur. Diğerine vur. Yürü. Yürü hemen diğerine. Parazit Malis vur şuna. Mage'yi kaçırma.
Evet.
Mage'yi kaçırma. TP yapıyor bak içine. Vur. Otur oraya torlu.
Otur 3'ü.
Otur torlu. Ben bir on bastım yalanını. 960 aldım. Gel sağlı. Topladı. Çık oradan. Çık. Çık.
Ah, kaç kaç.
Topladı. Çık. Çık. Aldım onu. Almadım. Şimdi aldım.
DB'ydi bizim ezik.
Gel. Gel dönsene şu okçulara. Asaslara vursana. Şuradakileri. Şuradakileri koş.
960 bastım.
Felo attı. Layot'u kes.
Yürü.
960'da.
Yürü. Felon'un sağ tarafındakileri gördün. Mageleri. Hazır. Oyna. Torlu. Oyna mageleri. Oyna Gio'yu hazır. Şimdi.
10.
Aldım onu. 960 bastım. Çık geri. 10k yok. Hemen tut birliği.
Aldım da.
Birliği tut hazır. Şimdi. Burada benim Alice. Öldü.
Kür aldım. Öyle mi tutuyor?
Ölmeme şansı yok.
Bir 10 aldım. Küre ihtiyacı olan var mı?
Bir 960 çevirdim. Gel kafamdan. Gel otur oradan oyna oraya.
Onum yok.
Otur oyna. Oyna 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 oraya. Oyna oyna. Varıyor tut. Debeli Malis kes. Bir anda hazır. Şu mageyi kes. Oraya tor koydum. Priest hazır.
Arkanıza bir tane asas. Ha, tamam.
Vur DB tor.
Öyle.
Priest'e vur DB tor. Vur Priest'e hazır.
Mage vurdu.
Arkandaki. Siktir ben DB değilim. Aldım onu. Tutabildim mi tuttum buraya. Yasin alsana. Felo'ya atak yapsana 2-3 tane.
Burada kanka.
Dönemezse bir fullledim.
Bir 10 aldım.
Aldım aldım aldım. Gel. Gel varıyor tut hazır. Deskem tattırma şunu.
Malisli.
Tuttun mu birliği asası? Vur. Asası kes. Hazır. Şim. Arkasındaki asas DB'si var. Devam et. <clears throat> Sürüleri benimle gel böyle. Mage var. Mage mele var oraya torlu. Lazangras hemen direkt döndün hazır. Mage vuracak aldım onu.
10 aldım.
Saldım sana. 960 çevirdim. Arkanda dede hazır tut. Şimdi vur.
960 ben söyledim.
Dede malisli.
Ora bir 10 aldım sana.
Tut şu arkandaki mage.
Abi hasta dediğiniz böyle gelirse ben tutarım.
DB'si var. Torlu orası. Kes şu Fada'yı. Fakayı da kes. Fakeyi de kes.
Bizim random meşa.
Mage geliyor. Çık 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 çık.
Dikkat et oraya.
Aldım onu.
İki tarafı vurdular.
Orta. Ne şey oldu? Tost olduk amına koyayım.
Atla iki eseri arkalarına düştük. Gel yırtalım onları. Yırtalım onları gör. Gör beni Juliet hazır. Şimdi. Çekme anasını diye benim Alice. Oraya tor koydum. Juliet'i kes.
Olmadı.
Juliet'i kes. En arkada bakkal hazır. Vur. Debeli Malis. Adam deme içemiyor.
Bir aldım.
Çık sablı.
Sabah baksın ya.
10 aldım.
Çık. Ölme full.
Ne oldu?
Çık geri.
Ha?
Buğra durma.
Nasıl kapanmıyor ya?
İsmail Toğunat. Aldım sana tek. Yasin kaçtı kaç. Toğunat aldım onu bir daha. Gel. Hemen tut Priest'i. DB'si var. Yasin aldığı gibi.
Burada oynayın.
Akademide hassas oynayalım ya.
Oynayın kanka.
+1.
Daha sağlıklı. Daha sağlıklı.
Asas çok zevkli.
Öyle canım.
Dün iki asas bizi yırtıyorduk ya.
Hazır. Akare'yi tut.
Ama full gırtlak asaslar.
Vur Malisli.
Bahçeye gel. Yürü bir anda solundakini hazır. Vur.
Malisli.
At bak 80 atma. Amına koyayım iyi ki 80 atma dedim. Tut şuradan. Gel farmer'ı tut, farmer'ı hazır. Legendary Dreams hazır. Vur. Debeli Malisli. Böyle ananı sikerim. Palayı tut. Pala Malisli.
Palamalesli.
Yürü. Dön solundaki okçu asasa hazır. Şu. Yürü benle. Yürü benle. Yürü. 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 Şimdi. Vur Malisli. Öldü. Hemen sağında soluna. Malisi var onun. Oyna. Hemen solundaki okçu kaçan Weicher hazır. Şimdi vur. Arkasındakine vur debeli. Pala slota gelmeye çalışıyor. Toğun attır. Legendary Dreams hazır. Şimdi vur. Vur. Yürü. Serkan'ı gördün hazır. Şimdi. Debeli Malisli. Kes Serkan'ı. Devam et. Yürü. Önün sablı. İçindeki hassas hazır. Vur. Debeli Malisli. Mele geldi.
Arka mele.
Gördüm gördüm oraya. Yeşili tut. Bak duvarın içerisinden nasıl geçiyor annesini siktiğim. Görüyor musun? Parazit Malisu. Bırakma onu. Bırakma onu.
Şuradan.
Kör atmadan kör atıyor. Nasıl atıyorsa durmadan. Devam et ona. Legendary Dreams hazır.
İsmail 10 aldım.
Vur. Emre oyna. Mage'yi kes Malisli. İçin oyna Malis. Şu palayı kes. Gel bekle burada. Bekle bir tur. Şimdi. Okçuyu gördün mü? Ekskrimlerinle hazır. Şimdi vur. Vur ekskrim. Bayılacak. Vur. Vur asası da ebeli Malisli. Vur ekskrim. Ölecek. Legendary Dreams tekrar geliyor. Hazır. Tut. Malisi var. Öldür onu.
Düştü bir daha.
Gitmiş milletten item dilenmiş. Amına koyduğum çocuğu. Şunu kes. Kes şunu. Bırakma kes. Gel yürü. Tut içindekini. Buraya otursana. Otur buraya. Mage'yi kaçırma. Mage'yi kaçırma. Kaçırma Mage'yi. Önün tormentli. Mage'yi kaçırma. Kes şu varıyoru. Varıyoru kes. Şu Priest'te vur. Debeli Malis. Kes.
Mage geliyor.
Çık geri bahçeye. Çık geri al, saldım sana.
10 aldım. Buğra adamların üstüne niye koşuyorsun Buğra?
Uğur.
Kanka dedim ki Nova'nın diğer tarafına çıkayım.
Arkandaki varıyor DB'si var. Öldü. Vur şuna debeli Malis.
960 bastım. Kür basacağım hemen.
Sol tependeki magi hazır. Vur.
Bir 10 aldım.
Sablı burası.
Bir aldım.
Legendary Dreams hazır. Şimdi koş, DB'si var.
960 bastım.
Toru da var. Kes. Tohum attı. Mage'yi kes.
Bakkal topluyor kes. Bak kafanıza vuracak, oradan çıkın.
Tepeye çık. Çık. Gördüm gördüm. Yasin. Aldım onu.
Al onu.
Tohum at.
İsmail bir loop atsaydın
Tohum at. Tohum at.
Kaçın siz.
tutmuyor.
Tohum at ölmeyin. Tohum at ölme. Azop al.
Alacağım alacağım.
Ahmoş gel.
Oynayayım burada.
Gel benimle. Bahçe güzel ya.
Süreceğim.
Bahçe güzel ya. Tıkır tıkır geliyor sikik salaklar.
Ben şu an sıcaktan yandım ya.
Vur şuna. Vur.
Az geliyorum hemen.
Balayı tut hazır. Vur. Onat. Lagazangaras hazır. Şimdi.
Yasin bir oynatsana beni, Legendary bana vuruyor.
Gel. Tut Legendary'yi hazır. Hazır. Şimdi.
Kör.
Tamam.
Mage sağın iki parti.
Gördüm oraya. Tut şu okçuyu kes. Vur Malisli. Mage'yi gördüm. Bakkal hazır. Kes. Diğer Mage hazır. Süperi var. Kes. <clears throat> Torlu kes. Kes oraya otur. Otur Mage.
Bir 10 aldım.
Çık geri şimdi. Çık. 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 Tepeye çık.
Ürünüz aldım.
Ahmet çık, tek aldım sana.
Ahmet aldım 10.
Çık oradan artık. Paşam çık. Gel arkandaki hassas hazır. Şim. Mage geliyor. Çık. Çık. Durma, aldım onu.
Aldım. Bir 10 da aldım.
Bakın.
Nereden yedim lan?
Aşağıdan yedik. Rampadan. Yasin kaç.
70 en sona sakladım.
Meteor attı ya.
Çiftlediler oğlum adamlar. 1'e 2'ye atlasana hemen seri. Gel. Önüne gel. Önüme geçme.
Düz oyna burada.
Önüme geçme. En arkadaki mage hazır. Vur.
Bir aldım.
Vura. Çık geri.
Kör onlar.
Çık geri. Violetta.
Yasin. Kür aldım, bir oynadım.
Alacağım alacağım.
Bir kür daha bastım.
Gel bekle, çık geri. Çık geri, oraya ben bir sap koydum. Burası 80 kür var mı?
Yok.
Tamam, ben oraya sap attım. Yasin beni oynat.
Kör onlar.
En önden gelen varıyor hazır.
Kör kör onlar.
Vur. Debesi var. Dağıl, dağıl oyna. Dağıl oyna. Bak ben kaçtım terse.
Kanka kür alıyorum. Yetme yetme.
Fullledim, çık geri.
Keser kanka bunlar.
Oğlum magi
Bu piç ya bunlar.
Kanka adam sap atıyor. Bu kiralıyor adam bir daha sap atıyor amına koyayım. Nasıl bir şey ya?
Oğlum 4 tane price var onlara. Yasin beni oynatsan oraya. Acil.
Kaçacak. Heh, kaçmadı.
Dön arkandakine.
10 aldım da baba o zindan.
Dön dön. En önden gelen Violet hazır. Şimdi.
80'leri vur.
Vur DB'li Malisli.
Ya sabı batsın ya.
Çık geri. Burak orada sen DB'ye duracağına kür oynasan adam ölmüştü.
Kür aldım da ben Yasin.
Violetta tut hazır bekle. 80 var mı?
Kaçtı?
C'de.
Atağını. Atağını aldım onun. Çık. Hazır. Damon. Şimdi. Vur. DB'si var. Malis'te var. Kes. Kes. Malis'te. Kes. Sablı burası. Rahat oyna. CRV'yi kes.
Ne girdi bence devam etmeyin.
Tamam. Devam etme. Kaç kaç. Durma. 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 Yasin'e gidiyorlar. Yasin tut. Yasin tek aldım. Yasin'in kafaya gel. Yasin'in kafaya gel.
Bir 10 aldım.
Yasin kafaya gel. Torlu.
Yasin'e bir 10 daha aldım.
Yasin'in kafaya gel. Sablı orası.
Yasin'e bir...
Yasin'e bir tek aldım ben. Bir anda CRV'yi kes.
BP kanka yırtıyor ya. Şuna baksana.
DB'si var. Kes şu CRV'yi de benim alistim. Kes.
Yok yok.
Buğra tut beni, Yasin'i kaldıracağım. Sen nereye tutuyorsun amına koyayım ya. Gitmiş deri amına.
At ona.
Gırtlak asaslar ya.
Asas.
Gırtlak asas yani.
Asas deme hiç yemiyor kanka.
Violetta.
Oğlum orada mage kesiyor seni amına koyayım. Asas kesemiyor ki. İkiye gel.
Ey kanka.
Mage
Beni Link bir yakaladı yırttı zaten. Diğerleri kesemiyor. Link vurmaya başlayınca ananı avradını.
Onu aldım.
İşte biz öyle oynayamıyoruz da adamlarda 4 price var amına koyayım.
Ben kür aldım mı kür üstüne hemen sap gireyim.
Nasıl oynayacaksın oraya?
Neyse SZ bitti, SZ bassam.
Ha buna vur Malisli. Oyna buradan.
Geri girdiler mi ya?
Oyna buradan. Yo.
87 sayıyor moruk. Açıldı kapı.
Aynen.
Kim girdi? Biz mi girdik?
Bilmiyorum ki, dur bakacağım.
Ne diyor? Bifrost taşına takırlar atılmıştır.
Ruslar girdi galiba.
Aynen.
Allah Allah. Girebiliyoruz mu? Yok.
Yok girmiyor.
Gel benimle mage burada aldım onu.
Heyecan bitmiş ya. Biri atmayın, biri güzel.
Atladım. Hani bir güzel neresi güzel. Arkan mageleri arkasındaysın gel. Hemen şunu kes. Kes şunu. Amına koyayım. İsmail 80 atar, 80 attığı gibi şeye vuruyor. Şu mageyi kes.
Mage Malesi.
Bak bak. Bak birledim birledim.
Bu tarafta, bu tarafta.
Gel sokma hani. Kör at ona, kör at ona, kör at ona. Sancağı çek. Juliet hazır. Vur. Vur. Vur Juliet'e. Abi bu adamda bir şey var anasını sikeyim ya.
What?
Kaçırma şu adamları. Sokma içeri adam. Gel otur. Gördün mü bir?
Aldı.
Mage'yi kes.
Mageler girdi bak. Nerede geçti?
Kes şu mage'yi. Tut birli bakkalı. Hazır. Vur.
Hayatım lan.
Aldım aldım.
Aldım bir ön ben. Arkandaki kuruyan hazır. Şimdi. Vur. DB'si var. Malis'te var. Gel sollu sokma şuradan adamlar. Gel sollu sokma. Gel. Mage hazır. Vur. Violetler geldi. Sablı çık. Bak Linku'ya hazır.
Aldım.
Linku'ya dön. Şimdi vur. DB'li Malis. Vur. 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 Torlu kafası vur. Sancak TR hazır. Sokma içeri. DB'si var. Öldür. Öldür. Şu ST Mustafa'yı da sokma. Respawn attı adam amına koyayım kafandan. Yürü içeri. Çık geri. Bahçeye doğru. Onların bahçeye doğru. Aldım onu. Yasin nerede öldü? Geldim dedim. Kaldırdım. Kapım açıldı da. Beni saldılar mı? Saldılar.
Kanka B2'de şey kesmeyelim mi?
Şurayı kes. Şu mageyi hazır vur. Diğer mageyi kes. Atamayı ton. Varıyor hazır. Vur. Ton attı. Panişi tut. Bırakma. Malisli.
Çocuk bana sapanını vermedi.
Vermez.
Ne vermemiş ya? Sapan mı? He? Yasin.
Oyun oynuyor, sapan alamamış herhalde onu diyor.
Şuna vur. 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 Z'den devam et. Aldım onu. Sollu gel. Sollu gel tara bak. Sollu gel tara. Hemen kes. Çık geri. Çık. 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 Dağıl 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 dağıl. Dağıl. Aldım onu. Ananı sikeyim kit diyor ya. Ha bu çar kit diyor ya. Kaldırım Yasin çık.
Mehmet'i çek. Mehmet'i aldım.
Kafamdakine şuna vursan oraya torlu. Orası tormentli oyna.
Aldım.
Aa, bir daha vurdu. Vurmadı. Şimdi vurdu. Aldım onu ben de. Dön oraya. Birliğe dön. Birlilere dön. Birliğe oyna. Birliğe oyna. Dön. Hazır torment koydum oraya arkasına. En arkadakini tut. Believe. Kes. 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 Döndüler sana. Çık aldım onu. Çık çık oradan çık. Tamamen çık oradan. Yasin çıkar bizi oradan kanka. Ton at. Ton at 1'e gel. At ton 1'e gel. Gel 1'e. Hemen oyna Serkan hazır. Vur. Debeli Malis. Yürü benimle. Arkanda Japon. Çık geri. Fulledim. Bat vurdum. Buraya bir tor koy. Oğlum amına koyayım. Bu ne ya? Anasını götten sikeyim. Her yerde kilitliyoruz ya. Sablı.
Diyorum bastım.
What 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 BG What BG DB'si var.
Lan nereye çektin?
Hadi 10 kill de.
Oraya eziyet çekme gel.
Vallahi kıvranıyorum kanka.
Gel şuraya. Gel şuraya.
960 bastım. Alamayacak mıyız 16 kilde?
Alırız oğlum ya. <coughs> Bahçeye dönsene. Bak ha burada ezik magi var. Tek atacaksın. İsmail vur. Abi Türkçe'ye vur. Malisli. Gel benimle. Gel benimle. Gel seri. Hemen kes mageyi Malisli.
Kes o mageyi. Arkanda mage bak. Laf. DB'si var. Yırt. Gel tepeye doğru. Ta burada Lazangaras arkanda yürü. Yürü. Bir anda Price'ını çeksene manasını. DB'si var, malisi var. Tamam. Yürü. Tamam.
Bize geliyor. Age toplayacak arkada.
Kes toplayamaz. Gel benimle. Gel hadi. Arkada bakkal topluyor. Çık oradan çık. Yürü.
Kaç oradan ha.
Yürü.
Bakkal sürüyor hala.
Tuttun mu Magnus'u? Bekle. Sen atma.
DB atmalı satayım.
Sen 10K'ya dur. Hazır. En önden gelen. Lokut hazır. Şimdi. Vur, DB'si var. Sen DB atma. Malis atma. Ben attım ha DB Malis. Kes. Kes onu. Torlu. Bakkalı tut. Lokut. Lokut. Tekrar Lokut. Hazır. Vur.
Aldım.
Aldım 2. Çık.
Abi bir şey diyeyim sana. Aynı anda el kaldırdık. Benden daha çok çok önce vurdular yani. Öyle bir şey yok abi.
Çık. Yasin toplayabiliyor mu? Yasin.
Yaso gene nereye gittin Yaso?
Burada burada beni aldı.
Ben aldım. Zanla yenilensin.
Gel benimle. Şu Watt'ı kessene. Gel önün torlu. Watt'ları oyna. Sky Yıldız DB tor. Bakkala vur. Bakkala vur. Bu DB malisi. Aldım onu.
Aldım aldım. Sakin.
Gel.
960 aldım.
Gel geri. Gel geri. Bahçeye girsene gel.
Aldım sana Mehmet 10. Yasin öldüyse kaldırırsın.
Yasin ölmedi.
Yasin'i çek beni.
Aldım ona tek. Yasin'in arkasına gel. Gel Yasin gel. Hadi 7 kill daha alalım. Siktir hop gidelim hadi.
Bani 13 sayı yapit.
Ha buna vursana. Evet torlu. Kes. Palayı tut hazır. Şşş, toğun attı. Gel randoma.
Ayakta uyuyorum resmen ya.
Ben bugün işten erken çıktım Umut San'dan sebep yine uyuyorum amına koyayım. Violet hazır şimdi.
Ben işe gitmedim bugün.
Vur DB'li malisli bak. Çık geri sab yedik tamam. At da 10 kill verme şunlara. At da 10.
Evet, aldım sana bir 10 ton.
Yasin. Ha ben ölmem. Sıkıntı yok. Yasin. Tek aldım kendime. Oynatırsın beni Yasin.
Yasu ben de oynar.
Tabii çık sen oynatma. Toplayabilirsin şimdi Yasin. Yok toplama Yasin.
Geliyorlar.
Toplama Yasin. Aldım sana kür.
Gel bana doğru. Yasin çeksene ikimizi de. Çek. Topla partini seri.
Abi.
Toplayabilir misin seri kanki? Gir bahçeye. Gel benimle. Gel. Linko'yu hazır. Şimdi. Vur DB'li Malis.
Parazit dedi beni.
Arkan.
Vur şuna.
Arkan.
Arkam.
Adam tek bir oğlum içinden adam.
Orada ben ne yapayım amına koyayım? Ben DB atıyorum.
Arkana bir dön de sapat.
DB atıyorum ya adamı orada ben.
Melodi var bak ha burada şeyde.
Ya DB atmanın ne alakası var?
Halis'te.
Arkan diyorum sana. Ben uyarıyorum amına koyayım.
Random oynayalım ya.
Arkamda kimse yoktu ki oğlum.
Kim öldü ya bu çocuk?
Şey bitti lan.
Tamam.
Etkinlik bitti.
Ha, şey bitti. Görev bitti amına koyayım.
Peki ben bir sigara içeyim, ayakta uyuyorum amına koyayım.
Hadi at ton o zaman bir iki mola verelim, ondan sonra şeyi bir Frost'ta PK atacağız.
Yani var ya şu an ayakta uyuyorum amına koyayım.
Ha, akademiyle oksitemi değil de asas sistemi yapacağız amına koyayım.
Esneye esneye beni bitirdin Memo. Ben de esniyorum sayende.
Esneme amına koyayım, ben sana esne mi diyorum?
Bana da geçiyor.
Buğra kıskan bak üstüme.
Bakayım. Akara belti mi diyorsun? Daha bakmadan tahmin ettim.
Diyorum bak üstüme bak üstüme.
Bekle bakayım. Ha, gördüm gruptan. Hayırlı olsun kanka. Kaç liraya mal oldu? Kaç GB'ye mal oldu?
Hiç liraya mal oldu. Yapıyoruz. Dol. Şeyler, water'lar falan vardı zaten. Fire falan filan topladım. 40 GB mi 30 GB mi ne yaptım işte.
Güzel ya. 5 olunca güzel işte kanka.
Kanka 5 olunca da güzel değil bence. Boş amına koyayım. 80 def şey veriyor. Ha bunu yapsaydım daha iyiydi.
Şeyi mi diyorsun?
Ama talisman.
Talisman.
Hı.
Dur bekle ben sen bir 11'e bir bakayım. Bakamıyorum şu an. Hah, hala bakamıyorum.
Ha, ne?
11'i bindirsene.
İndirdim. Bak water şey lazımmış. Gel abiler vereyim sana klan bankasındakileri. Water'ları.
Kime lazım?
Cana water air.
Bende de var. Can nerede?
At. Can gel tavuğuna. Can benlik iş bitti kardeşim. Bu saatte sonra herkes
Ben Klan Bankası'na atıyorum, sen ver Can'a. Bekle trade atma da bari.
tamam.
Heh.
Can da dörtlese. Can dörtledin mi beşliyorsun mu? Sen beşliyorsundur amına. Bak şimdi ne diyecek. Beşliyorsun değil mi sen?
Ne diyor? H5 yaptım bak. <laughs> Ya bu tam göt ya. Bu tam göt ya. Bu iyi para basıyor ha. Geliyorum ben.
Okey.